Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P L C ve kumanda tekniklerinden on üçüncü deney yapacağız. Hemen başlayalım. E, fazdan alıp stopun girişine bağlıyoruz arkadaşlar.
Üçten
Stopun çıkışından bu sefer startın girişine bağlıyoruz.
telefon alacağım Diğerine bakamamış.
Start birin açık çıkışından alıp K ikinin N C'sine bağlıyoruz arkadaşlar.
Şeyi biliyorum da şu diğer Şimdi şuradan üçten biri, ikiden ikiye, birden, birden üçe.
K ikinin N C'sinden çıktıktan sonra bu sefer K birin A birine giriyoruz. K birin A birinden ise nötre bağlıyoruz arkadaşlar.
Tamam, yapalım mı? Şunlar evet, bakarak
Hemen bağlayalım.
O hala oynuyor.
Evet arkadaşlar, bir mühürleme var burada. Hemen onu yapalım.
Evet, başladım.
Stop butonunun çıkışından alıp arkadaşlar K birin N O'suna gireceğiz. K birin N O çıkışından alıp
Birden aldık. Üçüncüye
K birin N O çıkışından alıp arkadaşlar start butonunun çıkışına bağlayacağız.
ikiden aldık.
Evet arkadaşlar, tekrardan fazdan aldığımız kabloyu bu sefer
Birden üçten aldık.
start iki butonunun açık girişine bağlıyoruz arkadaşlar.
Birinciyi
Açık girişinden çıkıp bu sefer K birin N C'sine bağlıyoruz.
burada ise
Arkadaşlar K birin N C'sinden çıktıktan sonra da K ikinin bu sefer A birine bağlıyoruz ve A ikisini de nötre bağlıyoruz.
birden aldık. Buraya ikiden aldık.
Bu şekilde
Bu ve üçten aldık.
bağlantımız bitmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motor bağlantımızı yaptık. Şimdi start butonuna bastığımız zaman dönmeye başlayacak. Stop butonuna bastığımız zaman motorumuz duracak ve ikinci starta bastığımızda anında frenleme yapacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motor dönüyor. Durdurup ikinci stop'a bastığımız zaman anında duracak.